Merhaba, bu videomuzda Enpercon M C C R S sıfır üç e, garaj kapısı e, sürücüsünü anlatacağız. E, yani biz garaj kapısı sürücüsü diyoruz ama genelde piyasada e, otomatik garaj kapısı alıcısı olarak telaffuz ediliyor. Aslında çok doğru bir algı e, telaffuz değil. E, şimdi burada bu cihazımızın özelliği e, tüp motorla çalışan garaj kapılarında hmm, otomatik kapama özelliği istenir. Daha doğrusu bu özellik olması gerekir. Kullanıcı, yani aracıyla gelen arkadaş kumandaya bastığında garaj kapısını açar ve belli bir süre sonra garaj kapısı kendi kendine kapanması gerekir. Bundan dolayı da otomatik kendi kapanan kapıda emniyet sensörü, yani emniyet fotoseli ile e, güvenlik önlemi alınması gerekir. Yani bu cihaza ayrıyetten emniyet fotoseli de bağlanabilmesi gerekir. Şimdi cihazın kurulumunu, bu cihazımızın ayrıca birçok fonksiyonu var. Yani bas aç bas kapa modunda çalışabilir. Açma ve kapama süreleri ayarlanabilir. Açıldıktan sonra bekleme süresi ayarlanabilir. Motor yön çıkışları değiştirilebilir. Veyahut da kumanda üzerinden çocuk kilidi moduna alınabilir. Ee, cihazımızı şuradan basarak açıyoruz. Şurada. Ben bunu bu şekilde kapalı göstermemin sebebi çok rahatlıkla garaj kapısının içinde kenarda bir yere duvara montajı sağlanabilir olduğunu göstermek için de. iki yüz yirmi volt enerjisi ilk klemens grubu ikili en soldan iki yüz yirmi faz nötr veriyoruz. Şu an ışıklar yanıyor. İkinci klemens grubu da motor yönüdür. Yani buradaki girişlerden soldan birincisi com, ikincisi down, üçüncüsü up. Yani aşağı down, yukarı up. Bir de flaşör çıkışı var en sonda da. Son klemens grubu da fotosel bağlantısı içindir. Burada şönt var. Yani emniyet fotoselinin com ve N C uçlarının girmesi gereken yerdir. Normalde kapalı kontaklar. Fotosel bağlamadan anlatacağım için burada şönt var. Zaten ürünümüz bu şekilde gelir. Hızlı bir şekilde biz bunu tanıtmıştık. Resetlemeyi göstereyim ilk baş. Burada iki tuş var. Birisi time. Alttaki time, üstteki learn, öğrenme. Learn'e beş altı saniye basılı tutunca receiver hafızasını resetliyor. Siliyor. Şu an kumandamız çalışmaz. Kumandayı tanıtmak için adımlar sırasıyla tuş bir, tuş iki, tuş üç ve tuş dördü tanıtacağım. Tuş bir için Learn'e, öğrenmeye bir kere basıyorum. L E D pırpır ediyor. Sonra iki kere bastığımda ikinci tuşa L E D'in yanmasını bekliyoruz.
Ve bastığımızda pırpır ediyor. üç kere basıyoruz. Durdurmayı aktif edeceğiz burada. dört kere basıyoruz. Kitlemeyi aktif ettik. Zaman sürelerini ayarlayacağız. Motorun açma yönünde durması gereken bir zaman var ve kapama yönünde de durması gereken bir zaman var. Otomatik kapama özelliği kullanılırken de açtıktan sonra beklemesi gereken bir süre var. Bu süreyi de ayarlayabiliyoruz. Bu üç farklı zamanı ayarlamak için sırasıyla time butonuna bir kere basıyoruz. Açma yönü için yukarı bastık. Röle sesi geliyor. Yukarı yöndeki süremiz dolduğunda, motor yeteri kadar sardığında açma yönünde aşağı tuşuna basıyoruz. Durdu ve aşağı tuşuna bir daha bastığımızda bu sefer aşağı yöndeki kapama süresini hafızaya alıyor ve tekrar yukarı bastığımızda aşağı süresi de dolmuş oldu. Durduralım. Bir de son olarak da otomatik bekleme süresini ayarlıyoruz. Time'a basıyoruz. Bekleme tuşuna bir kere basıyoruz. Sonra bir daha basıyoruz. Bekleme süresini kısa tuttum ben. Şimdi burada ee, dip switch'leri de hızlıca anlatayım. dört adet dip switch var. Bir numaralı dip switch'imiz motor yönünü ayarlıyor. Yani şu an bir şey ayarlamamıza gerekmiyor burada. iki nolu dip switch'imizde de stand by modunu alabiliyoruz. üç numaralı dip switch'imizde de otomatik kapama özelliğini aktif edebiliyoruz. dört numaralı switch'imizde de flaşörün e, kullanacak flaşöre göre e, kesik enerji verme veyahut da sürekli enerji verme modunu alabiliyoruz. Ben hızlıca otomatik kapama modunu aktif edeyim burada. üç numaralı dip switch'i on pozisyonuna alıyorum. Şu an otomatik kapaması aktiftir. Basıyorum. Şu an açma yönünde. Ölç aletiyle de iki yüz yirmi de deniyorum. Şu an açma yönünde. iki yüz yirmi veriyor. Şu an beklemede ve kapamaya geçecek. Ve kapama yönüne geçti. Bu duymuş olduğunuz röle de flaşörün rölesi. Kesik kesik enerji veriyor. Gördüğünüz gibi. Ama bazı flaşör var var kendinden flaşlı. Sürekli iki yüz yirmi vermeniz gerekiyordur. O zaman dip switch dördü yanılmıyorsam evet dip switch dördü de on pozisyonuna alıyorsunuz ve sürekli iki yüz yirmi alırsınız burada. Durduralım. Bir de standby modu var. O da standby modu da Anahtar bir konumuna getirmem. Yani şöyle, anahtar bir ve anahtar iki konumu, anahtar dört diye bir özellik var. Anahtar bir konumuna almak için anahtar bir konumu aslında stand, standby modudur. Tek tuşla çalıştırma. iki nolu dip switch'i on konumuna almamız gerekiyor. Aldık. Bastığımızda açtı, durdu. Şu an durdu. Evet. Şu an açma yapıyor. Basıyoruz duruyor. Ve basıyoruz kapıyor. Hızlı bir şekilde ölçü aleti de deneyelim. Durduralım. Şu an bir ve üç kon ve yukarı yönüydü. Evet, yukarı yönde iki yüz yirmi alıyoruz. Durdurduk. Şimdi açma yönünü ölçeceğiz. bir ve iki idi. Aşağı yönde. Aynen bu şekilde. Durduralım. Bu ürünle alakalı e, anlatmamız gereken bunlardı.